Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunu bitirme challenge 2'yi çekiyoruz.
Arkadaşlar bu oyunu bu sefer oyunu bitireceğiz. Bir de ben Elytra'yı buldum. Creeper'da yokken Eymen yoktu. Eymen'in de bu sefer Elytra'yı bulmaya çalışacağım.
Evet arkadaşlar, Kayra'yı duydunuz bu sefer çünkü mikrofonu Kayra'ya yaklaştırdım. İnşallah sesi net bir şekilde gelmiştir. Birkaç kere duyacaksınız, çok fazla duyamayacaksınız çünkü tabletten konuşuyoruz. Bir Discord'a girmiyor çünkü, o yüzden tabletten konuşuyoruz. End'e tekrar girdik, zar zor bulduk. Şimdi girelim.
Şey de yaptım kanka. End kristali bunlarla da görürsünüz arkadaşlar.
Aynen.
Hadi o zaman üçüncü atlıyoruz. Bir.
Allahu Ekber. Ben geç atladım ya. Arkadaşlar geldiğimiz yer burası. Hiç enderlerin gözüne bakmıyorum. Oğlum ya, Kayra'da tabi şey meşale var. Ben hiçbir şey <gasps> Korktum oğlum.
Kale mi? Ay kanka biz evin yumurtasını da almayı unuttuk. Onu da alalım.
Arkadaşlar bu arada oyunu bitirdiğimiz için burada end'e gidebiliyoruz. Tekrar geri dönebiliyoruz yani. Bakın Ender Dragon öldü arkadaşlar. Ne? Tekrar söyle kanka.
Netherite set çektik. Ben video dışı bayağı kastım.
Aynen arkadaşlar. Kayra Netherite çekti birlikte. Şöyle. Çok güçlü. 3 artı zırh falan fistan. 6 zırh diyor. Çok şey abi ya. Güçlü bayağı.
Bir dakika şu an
Arkadaşlar bu arada oyunu bitirdiğimiz için şeyi tekrar çağırmak zorunda kalacağız.
gerek yok da ama bir dakika.
Aynen. Yumurta da burada. Ve End'e tekrar geri dönebiliyoruz.
Kanka yumurtamızı alalım. Çekil çekil çekil. Lütfen.
Bu arada arkadaşlar bu ışınlanıyor. <laughs> Onu almak biraz zor olduğu için küçük mekanizmalar yapacağız.
Ben buradaki meşaleleri ne yapayım?
Ne bileyim kanka, koymuşlar oraya.
Buraya bir alan çekeyim kanka, yoksa düşer.
Arkadaşlar bu arada tablet bayağı uzağımda, o yüzden yaklaştırmak için biraz uzak bir şey, yakın yaklaşmam gerekiyor.
Tamam. Bende ne var kanka?
Arada sırada duyabileceksiniz yani sesini. Hayran. Ne dedin kanka, tekrar söyle.
Aha aldım. Evin yumurtasını aldım.
Yemin et.
Bak.
Yeni nesil yazıyor. Bana da versene kanka. <laughs> Bana ışınlan oğlum. <laughs> Şu endi kapatak mı lan? <laughs>
Ya ben buldum. Ya 5 tane şey yeter bize ya.
Haydi bismillah.
Yok mu lan?
Tövbe. Arkadaşlar Ender Dragon <gasps> canlanıyor. Görüyorsunuz canlanıyor. Tekrar canlandırdık. Niye canlandırdık kanka? <laughs> Arkadaşlar Kayra diyor bu sefer daha güçlü olacak diyor. Hadi bakalım görelim. Kanka suyun içine girdim. Enderman gelemiyor. <laughs> Abi. Hiçbir Enderman bana gelemiyor. <laughs> Kanka oyunun bug'ını buldum. <laughs> Suda olduğu için Enderman suya yaklaşınca gene mi öldün lan? Oha oğlum sen ne yaptın? Havaya uçtun. Sen ne yaptın oğlum? Az önce havaya uçtun, gördün mü?
Ben patlattım kanka seni interneti yaparken.
Kanka ne yapacağım?
Oha oha.
Bende end şeyi de yok. Nasıl gideceğim?
Sen öldün mü?
Evet oğlum, beni havaya uçurdu.
Ben sana
Bir dakika, senin sesini biraz daha konuşsana bir kanka şu anda.
Alo.
Tamam lan, bağırma yeterli. <laughs> Abi. Neredesin ha? Arkadaşlar bu arada inşallah Kayra'nın sesi geliyor.
Yok kanka. Öldün mü?
Ölmedim.
<laughs> Oğlum.
Arkadaşlar ben
Gel. Aha. Abi sen daha güçlü. Kanka. Ender göz lazım mı? Ender gözü lazım mı kanka? Ben de aldım. Kanka koş koş. Oğlum. Vur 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 vur. Arkadaşlar öldüreceğim tekrar öldüreceğiz. Büyük yaptım oğlum. Vura vura büyük yaptım. Vura vura büyük yaptım. Kanka hepsini kırdın değil mi lan?
ben geldim.
Arkadaşlar görüyorsunuz çok büyük bir mücadeledeyiz. Konsun var ya. Konsun. Arkadaşlar şu anda çok zor durumdayım var ya ben. <laughs> Kayra diyor ki arkadaşlar. Hayda öldüreceğim oğlum ben. Öldün mü lan sen? Ölmedin de. Lan. Abi kanatlarıyla vuruyor. İstemiyor.
Yeter lan.
Etim bitti. Gel lan buraya. O benim okum yok ya. Bana niye vuruyor?
Ya.
Yürü git ya. Bir gelsene. Hadi. Gel. Dönüyor abi. Gel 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 gel. Aa. Bu sefer fazla. Aa 22 oldum.
Evet.
22 sen.
162.
Yalan söyleme oğlum ya. Arkadaşlar 162 seviye olmuş. Ben şu anda 22'yim ya.
Gel gel şimdi şuraya gideceğiz kanka. Ama önce Enderman kesmemiz lazım.
Ben geri dönüyorum oğlum.
Çıktı ya.
Çıktı. Bana çıktı. Gel gel, iki tane ender gel gel. Gel gel vereyim mi? Amacın ne bilmiyorum. Gel sana bakayım. Sana bakayım. Sana bakayım. Kanka bir koy. Kanka ben gidiyorum.
Hayır sakın
<laughs> Oğlum öleceğiz öleceğiz. Oğlum atlayak da kurtulacağız işte. Atlıyor. Ne yapıyorsun? <laughs>
Gel. Hayır. Hayır gel.
He. Şöyle. Nereye gidiyorsun?
Senin kaç var gözünün önünde he?
Gel.
Gel.
Oğlum ya sen o kadar rahatsın ki.
Gel. Oğlum basılı tutsana, niye haberi basılı tut direkt. Kanka Ender Pearl'ü buraya at. Aha.
Attım. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı.
Oğlum yanlış mı attın lan?
Q'ya basarak atmadım ha. Ah.
Heh, geldi. Buraya hiç geldin mi kanka?
Evet.
Kanka ben seni oraya götüreyim, seni öyle götürebilirim.
Beni de hiç götüremezsin. Işınla oğlum benim yanıma. Benim yanına ışınlasana kanka.
Bir dakika.
Işınla yoksa atlarım. Burası neresi lan? Aa, ben bu bir kere burada hayatta kalmaya çalışıyorum.
Kanka ben çıkıyorum.
Arkadaşlar görüşürüz.
Dur dur. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. 3. bölüm belki bugün gelebilir. Bu 3. bölümde Eymen'e Elytra bulacağız.
Aynen.
Veya video dışı buluruz.
Aynen.
Ama ben kahvaltı yapacağım şimdi.
Görüşürüz kanka.
Kahvaltı yapıp gelirim. Tamam. Geri oynar mısın sen? Ben kahvaltı yapıp geleceğim.
Oynamayabilirim kanka. Babaannem gire gideceğiz.
Ne zaman?
Kahvaltıdan sonra.
Tamam o zaman. Neyse en azından en kestik.
Neyse görüşürüz kanka. Arkadaşlar bu arada bu 3. bölüm aslında da ben 2. bölüm demişim yanlışlıkla. 4. bölümde inşallah bana Elytra bulacağız.
Aynen. Veya video dışı buluruz.
Aynen. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay. <clears throat> Hadi bay bay kanka.